Herkese merhaba, E Motor kanalına hoş geldiniz. Bugün otomobil dünyasının son dönemdeki en çok konuşulan modellerinden biri olan Chery iCar V yirmi üçü masaya yatırıyoruz. Çin'de oldukça uygun fiyatlarla satışa sunulan bu elektrikli araç acaba Türkiye'ye gelirse ne kadar olur? Gerçekten dokuz yüz elli bin Türk lirasına en ucuz sıfır araba alınabilir mi? Gelin hep birlikte detaylara bakalım. Öncelikle Chery iCar V yirmi üçü kısaca tanıyalım. Ardından bu aracın Türkiye'de bize maliyetini hesaplayalım. Chery iCar V yirmi üç, Chery'nin alt markası iCar tarafından üretilen iCar V yirmi üç, elektrikli kompakt S U V segmentinde dikkat çeken bir modeldir. Köşeli ve güçlü hatlarıyla özellikle Land Rover Defender serisinden esinlenilmiş bir tasarıma sahiptir. iCar V yirmi üç iki farklı motor seçeneği sunmaktadır. Arkadan itişli versiyonu yüz kilowatt yüz otuz dört beygir gücünde bir elektrik motoruna ve altmış kilowatt saat bataryaya sahiptir. Bu kombinasyon yaklaşık dört yüz bir kilometre menzil sunmaktadır. dört tekerlekten çekişli versiyonu yüz kilowattlık ana motora ek olarak elli beş kilowatt yetmiş dört beygir gücünde ikinci bir motor içerir ve seksen bir nokta yetmiş altı kilowatt saat batarya ile yaklaşık beş yüz bir kilometre menzil sağlamaktadır. Aracın iç tasarımında merkezi bir dokunmatik ekran ve fiziksel kontrol düğmeleriyle donatılmış minimalist bir konsol bulunmaktadır. Hızlı şarj desteği sayesinde yüzde otuzdan yüzde seksene sadece otuz dakikada dolabiliyor. Bu S U V hem günlük kullanım hem de uzun yol için gayet ideal görünüyor. Gerçekten dokuz yüz elli bin Türk lirasına alabilir misiniz? Chery iCar V yirmi üç, Çin'deki satış fiyatı yaklaşık on üç bin yedi yüz dolar. Yani bugünkü kurla dört yüz bin beş yüz bin T L aralığında. İşte influencerların gündeme getirdiği dokuz yüz elli bin Türk lirası iddiası buradan çıkıyor. Ancak burada önemli bir noktayı gözden kaçırıyorlar. Türkiye'de otomobil fiyatlarını belirleyen en büyük faktörlerden biri vergiler. Ö T V, K D V ve diğer ek maliyetler eklendiğinde Çin'den gelen bir aracın fiyatı katlanarak artıyor. Örnek vermek gerekirse Chery'nin Türkiye'deki en uygun fiyatlı modeli Omoda beş Pro Vision şu anda bir milyon sekiz yüz yirmi bin Türk lirasından satılıyor. Bu durumda iCar V yirmi üçün dokuz yüz elli bin Türk lirasına satılması pek mümkün görünmüyor. Peki siz ne düşünüyorsunuz? iCar V yirmi üç Türkiye'de satışa sunulursa fiyatı ne olur? Yorumlara yazın. Bu tür içeriklerin devamı için kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.